Herkese merhabalar. SportsLab ekranlarına hoş geldiniz. Bugün maç önü maç sonu o tarz programlardan ziyade daha farklı bir konuya değineceğim. Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum hakkında bir video yapacağım sayın değerli izleyicilerimiz. Konu da şu: Ali Koç'un 7 senelik başarısızlıkları. Bu Ali Koç, Sayın Başkan bu 7 senede neyi doğru neyi yanlış yaptı? Daha doğrusu neleri yanlış yaptı da şu an bunları konuşuyoruz. Bunları konuşacağız. Başlamak istiyorum. Ali Koç 2018'de Fenerbahçe'nin başkanı oldu ve açıkçası büyük ümitler, büyük umutlar ve büyük planlar, hatta kendi söylemi de var, büyük vizyonlar konuşulduğu ortaya kondu. Fakat bir başarısızlık hikayesi başlıyordu. Bu silsile başlıyordu fakat kimse bunun farkında değildi. Peki bu hikaye nasıl başladı? Bu hikaye siz benim kastettiğim Fenerbahçe'yi hiç anlamamışsınız cümlesinden itibaren başladı. Philip Cocu, Damien Comolli, yapılan yerli yersiz inanılmaz saçma ve hatalı transferler. Onun dışında o sene yaşanan o küme düşme, o haftalarca 17. sırada kalma durumları. Bu belki de bu başarısızlık hikayesinin en büyük trailerıydı, en büyük fragmanıydı. Bunun ardından Erwin Koeman'lar, bunun ardından Erol Bulutlar, Emre Belözoğulları, İsmail Kartal, Jorge Jesus, Tahir Karapınar, şimdi Jose Mourinho, yani inanılmaz. Ersun Yanal aklıma bile gelmiyor. O kadar çok teknik direktör değişti ki böyle bir başarısızlık silsilesi. Bunun ardından bu 7 sene içerisinde bütün rakiplerinin şampiyonluğunu gören bir başkandan bahsediyoruz. Bu 7 senede, 7 senelik süreçte. Aziz Yıldırım döneminde ve sonrasında, hatta içerisinde diyelim, derbilerde inanılmaz bir hegemonyası vardı Fenerbahçe'nin. Mükemmel bir dominasyonu vardı. Fakat Ali Koç döneminde bunu çok büyük oranda kaybetti. Artık rakipler Kadıköy'e gelirken tedirgin olmuyorlar. Zaten bunu aldıkları sonuçlarla da gösterebiliyorlar. Belki Ali Koç'un kaybettiği ve mahvettiği en büyük olaylardan bir tanesi bu derbi karnesidir. Fenerbahçe derbileri asla kaybetmez diye bakılırdı. Ben mesela bir Fenerbahçeli olarak yani şu son 5-6 seneye kadar bütün derbileri kazanacağımızı düşünürdüm ve hiç de gerilmezdim, heyecan yapmazdım. Ama artık öyle bir duruma geldi ki maçları izleyesim bile gelmiyor. Çünkü biliyorum Fenerbahçe kaybedecek. Fenerbahçe içeride dışarıda, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da, Trabzonspor'da da hiçbir zaman artık benim için favori değil. Sayın Ali Koç'un yarattığı bir Fenerbahçe var ortada. Bu karne maalesef ki bunu gösteriyor. Bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra taraftarlarla inanılmaz münakaşalara girdi. Kavgalar, gürültüler, sözlü atışmalar. Yani Sayın Başkan bunu bu seviyeye inmesine de gerek yok. Sonuçta Fenerbahçe Kulübü'nün başkanından bahsediyoruz. Tribünden atlamalar, megafonla taraftarlara seslenmeler. Ya bunların hepsi aslında birer rezillik. Maalesef ki rezillik. Statta sahalara girmek, Galatasaray sahasına girip kimse yokken olay çıkarmak, Göztepe deplasmanına gitmek. Evet, bazı Fenerbahçeli taraftarları bu hareketlerle alabildi ama aklı başında benim gibi Fenerbahçeli taraftarların hiçbirini alamadı. Hiçbir zaman bu benim gözüme bir sempati arttırma kaynağı da olmadı. Ben işin hep sportif tarafına baktım.
Hep verilen sözlere ve tutulmayanları gördüm. Hep bunlara baktım. Aklı başında insanlar da bunu yapar zaten. Bu senenin de artık niye hiçbir affı yok? Neden artık istifa etmek zorundasınız Sayın Başkan? Bunu da şu şekilde özetleyeyim. Fenerbahçe bu seneye başlarken, hatta geçen senenin sonunda Galatasaray deplasmanının ardından basın toplantısında söylenenleri dün gibi hatırlıyorum. Dediniz ki yapının cam tavanını kırdık. Seneye yapıyı kıracağız. Söz veriyoruz, şampiyon olacağız. Bu sizin verdiğiniz binlerce sözden bir tanesi. Tutulmayan son sözünüz. Bu sene ne yapıyı kırabildiniz, ne saha içinde bir başarıdan söz edebildiniz. Çünkü başarısız oldunuz. Yönetim olarak başarısız oldunuz. Şahsi olarak başarısız oldunuz. Takım içi dengeler olarak teknik direktör seçimi, teknik direktör hamlesi, teknik direktörün kendi başarısızlığı, toptan bir başarısızlık hikayesi daha oldu. Yani artık başka ne olması gerekiyor istifa etmek için? Yapı yokmuş. Bunu gördük. Yani o kırdığınız yapı demek ki ya da kıramamışsınız yani artık ne olaysa bilmiyorum konuyu. Yapıyı ifşa edemediniz. Hala edemiyorsunuz. Orada bir yapı olduğundan sadece mırıldanıp duruyorsunuz. Ortada bir yapı falan ben göremiyorum. Ortada ben Osimhen farkı görebiliyorum. Ortada ben Muslera farkı görebiliyorum. Torreira Lemina farkı görebiliyorum. Fenerbahçe bunların farkını kapadı mı ki yapı ortaya çıksın? Fenerbahçe bu sene neden kırmızı kart görmedi Sayın Başkan Ali Koç? Madem yapı vardı. Yani pozisyon mu yoktu kırmızı görebileceği? Gayet vardı. Göztepe deplasmanında Saint-Maximin'in pozisyonu var mesela. Yani konu yapıysa en azından bu seneyi bir kenara bırakalım. Bu seneki başarısızlığı kabul etmek, yenilgiyi kabul etmek gerekiyor. Neyse, yapı dedik. Bu sene şampiyon olan Galatasaray Sivas deplasmanında 10 kişi geriye düştükten sonra maçı çevirerek şampiyon oldu. Seni içeride dışarıda yenerek, mağlup ederek, ezerek şampiyon oldu. Sen ne yapabildin? Bunların hiçbirini. Nereye geriye düştüğün maçlarda ne reaksiyon gösterebildin? Evet, bir iki tane içeride yalandan reaksiyonlar gösterildi, geri dönüşler yapıldı. Samsun deplasmanından galip gelemedin. İçeride Samsun'a maç verdin. Berabere bitti. Sen Kayseri'ye gençlerden kurulu 19-20 yaşındaki çocuklara puan verdin. Sen tarihin en kötü Beşiktaş'ında içeride dışarıda mağlup oldun. Sayın Başkan, bu 7 yıllık başarısızlığın hiçbir açıklaması olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Eğer ki ben başkan olsaydım size yemin ediyorum ben bu 7 senede bir tane Ziraat Türkiye Kupası kazanmış da olsam defolup giderdim, bırakırdım. Utancımdan da bir daha futbolla ilgili fikir beyan etmezdim. Mali kısımlardan bahsediliyor. Ben mali anlamda Fenerbahçe'nin hiçbir yükünün hafiflediğini görmüyorum. Manevra alanı büyümüş, transferler yapabiliyormuşuz. Yaptığımız transferlerin de bir işe yaradığı yok zaten. Yapmasak da çok dert olmazmış. Yapınca da bir şey olmuyor çünkü. Daha ne kadar kötü olabiliriz? Galatasaray bize herhalde 8 değil de 18 puan fark atardı. Yine ikinci olurduk. Aynı zamanda bu takımın zaten ikinci olması için Jose Mourinho gibi 15 milyon euro yılda maaş alacak bir hocaya da ihtiyacı yok. Ben de 5 milyon liraya bile yaparım bu işi ya.
5 milyon liraya ben Fenerbahçe ikinci yaparım. Yani sizin bu başarısızlık serüveniniz her detayda kendini göstermeye devam ediyor maalesef ki. Şu ana geldiğimizde de istifa etmeniz gerekiyor artık. İstifa da edecek gibi gözükmüyorsunuz. Devam edeceğim diyorsunuz. Edin. En azından şu başarısızlıklarınızı tekrarlamayın. Ders alın. İstikrarı savunun. Jose Mourinho ile yola devam edin ve transferleri eksiksiz A kalitede yapın. Bir daha da Osimhen'i nerede oynatacağız ki futbol aklına güvenmemenizi tercih ediyorum. Siz kendi aklınıza da güvenmeyin. Kendi futbol aklınıza da kesinlikle güvenmeyin. Bu iş için de doğru bir insanı bulabilirseniz sizin de hayrınıza olacaktır. Tüm Fenerbahçelilerin hayrına olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu 7 yıllık serüvenle ilgili fikirleriniz varsa, aklıma gelmeyen bazı olaylar mutlaka vardır. Yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.